Merhaba arkadaşlar, ben Emir Arsel. Bugün sizlerle birlikte Sessiz Castle oynuyoruz. Yani Sessiz Kale. Bu arada ben az önce video çekmiştim 10 dakikalık abi. Mikrofonu açmayı unutmuşum. Ben de diyorum ki inşallah mikrofon açıktır diyorum. Oğlum bu hala burada mı? Seviye 3 olup gelmiş bak. Çakala bak çakala. Buraya hedefe koymuş abi. O zaman intromuz gelsin, ben de bir oyuna başlayayım abi. Puh. Tamam arkadaşlar. Intro geldi geçti. Bu arada introyu CapCut'tan yaptım. Başka uygulama yok. Bu arada böyle oynamak zorundayım. Abi. Böyle oynamak zorundayım. Da şu oğlum bak, şu şeyler var yani şunlar. Bunlar nasıl yapıyorlar? Ruh toplayıcı kaçtı diyor. Abi tamir olsun hemen. Ben bir çıkayım ya. Ya da çıkmayayım. Ortada gezinme hiç iyi bir fikir değil. Ben burada bekliyorum abi. 3 dakika var oğlum. Nasıl? 3 dakika var. Kazanmamız zor. 3 dakika var çünkü. Neyse. Gün ağırana kadar dayan. Gün ağrıyor mu kanka? Şimdi şu yatakta olmadığım için vampirin yerini göremiyorum. Şu can da yenileniyor. Vampir mi katil mi bilmem ne ise bak level olup gelmiş. Burayı kafaya koymuş aga belli. Canı azalıyor. Ya ben şurada dursam iyi olacak. Aferin, kaçmakla iyi etti. Bak canını toplamış. Hıyara bak. Az. Öldük.
Let's be real, you probably see me in a few interesting places, but what if I told you there's a place where you can actually meet fun, flirty people live anytime you want?
Abla. Abla. Abla.
No more waiting.
Abla bir git.
Let's be real, you probably see me in a few interesting places, but what if I told you there's a place where you can actually meet fun, flirty people live anytime you want?
Abla! Abla boş yapma abla. Abla boş yapma. Ya vereceğin reklama Warrior type. Hiçbir tipim değil bu. Oğlum. Karakter almak istiyorum ama bak ben burada hayatta kalmam lazım mesela. Ben katil olmak istiyorum. O nasıl olacak? Ben katil olmak istiyorum. Neyse. Katil mi satın almam lazım acaba katil olmak için? Oğlum 6 dakika ne lan? Hayır. Ben girecektim. Hile. Neyse şuraya girelim abi. Gir abi. Gir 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 yat. İlk önce kapıya bas. Sonra para gel para. Al ver şunu. Sonra yatağa basacağım. Al abi. Eyvallah. Parasıyla değil mi oğlum? Al şunu. Oğlum. Eyvah eyvah. Adam çok güzel bir oda seçmiş bu arada. Ben buradayım. İnşallah yenilmeyiz. Vampirin işi birazcık kolay tabi. Abi hayır. Nerede yükseliyor oğlum bu leveli? Leveli nerede yükseliyor bunun? Abi adam sürekli tamir ediyor. Bozuluyor, tamir ediyor. Bozuluyor. Bıraktı. <laughs> Level arttırması lazım. Bana gelme.
Şimdi bunda hala buna geliyor. Bakalım katil otomatik mi? Koruyucu melek.
Let's be real, you probably see me in a few interesting places, but what if I told you there's a place where you can actually meet fun, flirty people live anytime you want? No more waiting, no awkward DM, just instant conversations with real people who are ready to vibe with you. Ever wish you could just skip the small talk and just go straight to chatting with someone fun right now? And that's exactly what Tango's for.
Abla bir git ne olur bir git.
Why waste time hoping for a reply when you could start talking to someone instantly?
Abla bir git. Abla. Ya büyük tango ne? Tövbe tövbe. Hiçbiri benim tipim değil. Bir gidin ablacığım. Tamam 20 saniye boyunca. Olsun. İyi bari. Hızlı artacak. Benim bundan almam lazım bir tane. Bak tekrar bundan alırsam çok iyi olur. Abi hayır, benim kapıma dadandı bu. 120 para lazım. Çok büyük bu karışmanın ortasından geçtim az önce. Oğlum tarıyoruz oğlum biz. Kime dadandı? Buna. Of. Sıkıştım ha biraz. Tuvaletim geldi yani. Şimdi 200 para biriktirip şu güneş enerjisi birden alacağım. Almayı deneyeceğim. 2 dakika kalmış bu arada. Nereye gitti bu? Bu yo.
Kaşık mı? Çok az hasar veriyor. Hadi öldük. Ya oğlum yeter.
Sana her şeyi gösteremeyiz.
Ne bıktım. Abla ne yapıyorsun? Çık. Çok kötü reklamlar var. Hemen o buraya girip yeni korku oyunu bulmam lazım. Ya da aksiyon. Korku. Multiplayer. Multiplayer. The Backrooms mu? The Ghost Multiplayer Horror. Horror Playtime Multiplayer. Gözler gerilim. Tamam ben şunu bir dakika lan. Backrooms Company Multiplayer. Bu ne oğlum? Adam alt takımları tuttu birazcık. Oo. Tamam ben buradan çıkıyorum. <laughs> Dostum. Force of Grandma. Hello Neighbor var lan. Kesinlikle gerçek. Korku çevrimiçi. Multiplayer Granny House. Babaanne evi. Hospital. Evil Nun var. Evil Nun 2. Ben eskiden Evil Nun'dan çok korkuyordum. <sighs> Dostum. Bazı videoları indirirsem babam ağzıma sıçacak, bunu biliyorum. Oyunları işte. Ben oğlum 911 av. Oğlum Momo tövbe tövbe. Küçüklük korku. Oğlum şu Momo şeyini gösterme bak. Hala tırsıyorum ben ondan zaten. <laughs> Allah Allah ya.
Yükle. Şuradan bak, bir şeyler açarsam bence hiç korkunç olmaz mesela.
En güzel emojiyi taklit eden kazanır. Gerizekalı ne bağırıyor? Ya ne gülüyor? Komik bir şey mi var ya? Bir dur, taklit ediyoruz şurada. Lan gerçek kustun, dur dur. <laughs> Ya gülme be. Dur, üşüyorum. Komik mi ya? O ne lan?
O ne oğlum?
Böyle yapacaksın. Bu ne oğlum ya? Sen yap. Ne oluyor dedim? Lan ne yapıyorsun? Ne yap?
Hayır, ağzını da böyle yapacağım. Ya
Ya ne
Bu video bir saniye. Bu video bir saniye. Bu video bir saniye. Bu video bir saniye.
Yarım saniye.
Kanal
Hayır abi, neden keşfetimde bunlar var? Ben böyle şeyler izlemiyorum ki. Dur Arda'yı açayım.
Trendyol Yemek'ten her gün indirim kazanmak en az bu oyun kadar eğlenceli.
Troll arayalım.
Sen de her gün yeni indirimleri ve Trendyol Go'ya özel tüm fırsatları yakalamak için hemen sipariş ver.
Arda'yı troll. Troll video. Arda. Kışkırtma. Kiskirtma bak, kiskirtma. Ağladı dövdü.
Derin hanım, derin hanım, derin. Gel kardeşim şuraya. Gel şuraya ya artık. Götünü dönme derin, götünü dönme. Ne haber, nasılsın?
Tamam ve oyun
Burnun kapıya kısılsın. <laughs> Bugün modumuzdayız arkadaşlar yani bugün.
Ben alayım ben
Gerizekalı. Bir şey soracağım. Senin bu saçın niye böyle? Değil mi? Yani derinin saçında sanki böyle elektrik makinesine böyle koymuşsun böyle cayır cayır yanmış böyle ha. Böyle duştan çıkmışsın.
Ya bir git.
Bugünkü videomuz oyun oynayacağız. Derin'le bugün oyun oynayacağız. Derin'in en sevdiği şey. En sevdiği oyun oynayacağız bugün.
Ne?
Tamam.
Ne?
Saklanmış.
Saklambaç mı? Sen ne yapıyorsun ya? Senin kafan böyle duştan çıkmışsın böyle.
Atla.
Kafayı koymuşsun böyle.
Ya abi reklam yine tango reklamı.
Kurutma makine.
Al şunu şuraya. Zorunlu reklamı izleyeceğiz arkadaşlar.
Sana her şeyi gösteremeyiz.
Tango'nun Aga.
Ile birlikte sanki böyle boks
Söyle Erdo.
Hayır ben yakışık.
Şu lafı söyle, yakışıklı mı değilsin?
Ha, yakışıklı değilim.
Çok yakışıklısın bence.
Ya sıfata bakın, nalet yağıyor.
Boks.
Ne alaka?
Derin palamuta benzedi aynı. Bu ne oğlum?
Not shirt.
İyi, balon balığı. Balon balığı. Balon balığı oldu, balon balığı. Aynı bak şuraya balon balığı resmi koyacağım abi buraya.
Oğlum ben ne dedim?
Aynı derin bak bak.
Ne dediğimi gram bilmiyorum bu arada, onu söyleyeyim.
Biraz orangutana da benziyor ama benzerlik var sanki biraz.
Bu ne oğlum?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun adı... Derin o ne? Neydi bugünkü videomuzun adı neydi? Ben ne dedim az önce?
Öyle oynayacağız.
Evet, oyun oynayacağız arkadaşlar bugün.
Bak oyuna giriyorum, buraya atıyor şerroğlu.
Oyunumuzun adı
Bak ne senin yine buraya attı, ben anlamadım. Allah'ım ya. Ben İngilizce anlamıyorum.
Bant oyunu. Bant uzatacağız, bant çekeceğiz bugün. Hemen bantı getiriyorum şimdi.
Zaten
Arkadaşlar çok güzel, mükemmel bir bant getirdim. Şöyle bir bant getirdim. Şimdi bu bant ne işe yarıyor? Bakın ucu çıkmış. Derin tabii ki de derin orada kurtlamış, bir şeyler yapmış. Telefonu sen tutabilir misin lütfen? Ha, bu şekilde tut.
tamam sakarlar.
Ben bir bantla bir örnek video göstereceğim.
Ne olacak şimdi?
Şimdi yarışmamız şu şekilde. Bantı sen bu taraftan tutuyorsun. Ben de bu taraftan. Lan dur lan dur lan dur dur lan lan oğlum dur lan. Daha çok canın acıyacak. Çok güzel bir oyun oynayacağız seninle, gel.
Tamam.
Mesela bu burada ya.
Şimdi ne yapmam lazım benim?
Örnek gösteriyor. Buradan tutuyorsun, çekiyorsun. Buradan tuttum. Bu el senin. Bu el benim. Evet. Kapat ağzını, ağzını kapat, ağzını kapat. Dur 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 dur, çek elini, çek elini, çek.
Bekle. Pencereden.
Lan dur, tut.
Oğlum çok hızlı gidiyor bu.
Oh! Çıkarma. <laughs> Bu ne oğlum? Dur yapma öyle, yapma lan.
Arda sana kalma.
Tipe bak. Bu ne oğlum öyle?
Allah'ım para para. Güzel.
Iiii. Evet, yarışmayı böyle devam edeceğim Derin.
Ya nerede komedi ha? Oğlum.
Kapat ağzını.
Oğlum.
Çıkardığın anda yemin ederim sana en büyük cezaları veririm. Sakın çıkarmıyorsun, sakın. Uzayda konuşuyorum. Derin robota dönüştü. Evet arkadaşlar, şimdi Derin'in en sevdiği oyuncakları, yani ayıcıklarını tek tek alıp salonda gözünün önünde
Ne alaka? Oo, melemun.
parça pinçik edip yere atacağım. Hadi bakalım. İnşallah ağlar, zırlar, bağırır.
Oğlum.
Hak ediyor bunu. Yeter ya. Yeter abi, siz de videoyu beğenin ha. Geliyor galiba Allah. Arkadaşlar şimdi şurada şöyle abuk sabuk oyuncaklar var. Bu ne ya? Bu ne böyle arkadaş ya?
Çocuk odasına anahtarını kullan.
Bunları Ulan evet, patik bile var çocuğun.
Envanter. Ha, envanterden.
Bunları bir götüreyim ben bir götürmem lazım şimdi bir dakika. Derin! Nasıl gidiyor canım?
Aç.
Yarışma güzel değil mi? Bu yarışmayı kazanırsan sana çok küçük bir ödülüm var.
Gene.
Dediklerimi yapmak zorundasın bugün.
Bir.
Ama yani.
Senin en sevdiğin oyuncaklarını getirdim buraya. Derin en sevdiğin oyuncaklar part 1. Fil Necati. Bunu niye seviyorsun sen? Şöyle bir oyuncağı daha var. Bu ne oğlum? Marsupilami mi ne lan bu? Koluna gitmiş bunun.
Ya.
Koluna ne olmuş? Parçalanmış bu. Bu da penguen.
Tamam, ne oluyor oyuna?
Evet Derin, şimdi oyuncaklarınla şöyle bir test yapacağız seninle, bir dakika.
Hayır. Para vermek istemiyorum. Çünkü para yok.
Evet Derin, gel bakayım buraya. Seni şöyle bir sahneye davet ediyorum.
Bir tıkla satın alıyor.
Gel bakayım. Derin, alkışlarla Derin'i alalım şuraya.
Hayır. Satın alamayacağım. Adaleti değil.
Yarışmayı kazanacağını düşünüyor musun? Hemen bekle.
Milyoneri abisi.
Ne geldi de.
Çek lan çek.
Bu ne? Al al al.
Bak bağırma lan.
Para para. Güzel güzel.
Kırarım ha.
Ya.
Kırarım.
Ya oğlum bir.
Derin bu ne abi? Patik bu ne bu? Bunu sen mi giyiyorsun? Ne bu böyle? Diktin. He, kesin sen dikmişsin. Anneannene diktirmişsin, gel diktim diyor. En sevdiğin oyuncağın hangisi buralardan?
Tamam.
Buralardan en sevdiğin oyuncağın hangisi?
Göremiyorum. Ben var. Ne bok yaptı?
Güzel bir şey.
Bilmiyorum ben. Korkunç olmasana. Ama vallahi.
Derin bütün yüzündeki şeyler hepsi burada artık. Hayır.
Tamam, o kadar değil. Abi gelme abi.
Bir ara oyuncağı çok seviyor.
Abi gelme.
Derin bu oyuncağı çok seviyor arkadaşlar.
Abi gelme abi. Abi şaka yaptım abi. Abi şaka yaptım. Abi.
Ben kaçıyorum.
Yaz geldi.
Oğlum ben ne yaşıyorum? Rüya mı görüyorum?
Yaz demek 101 Okey Plus demek. Bu yazın en güzel eğlencesi için herkes
Ya uğraşamam ya. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar da olsun. Bu kadar olsun. Hepinizden bay bay. <laughs> Hiç doğru düzgün bir video çekemedim ya. Bak şimdi tam 20 dakika yapacağım.